Dolap yaşarmış mıdır Turgut Bey?
Evet, Angora Tesisat görüldüğü üzere burası mutfağın tavanı.
Yaşarmış olabilir teyze.
Mutfağın tavanında bu şekilde bir sorun gözüküyor. Şimdi üst kata bakalım. Bunun alt katına da damlıyor mu dedin abi?
Damlıyor muydu teyze?
Buranın alt katına da damlama.
Bunun altına damlamış. Bunu teyze göremiyor.
Damlamış, evet.
Dolap olduğu için göremiyor.
Evet, hadi yukarı çıkalım bakalım abi. Yavaş şurada. Sıcak mı soğuk mu?
Soğukta. Kesbi sıcak ama soğukta.
Devam et bakalım mı?
Hı?
Nokta da be. Ha orada. Aynen. Tam orada. Evet, kaçak tespit edildi.
Burada mı?
Şimdi evet, burayı kıracağız abla. Evet. Şimdi birazdan kırıp bakacağız.
Bakın. Hı.
Buradan olması iyi, yoksa yerden olsa ne yapacaksın ya, vallahi Allah.
Ya yerden olacak Allah korusun.
O boru bak ta oradan gelip buraya giriyor.
Hmm.
Evet, kaçak tam şurada. Kaçak noktası olarak tespit edildi.
Ha.
Şimdi birazdan onarımını yapacağız. Evet, kaçağın aşağıya verdiği tahribatı, kaçağın noktasını ve tamirini de yaptık. Evet. Angora Tesisat su kaçağı tespiti, noktasal tespitler. Evet, mutfaktan alt kata su akıyordu. Mutfak tavanda sarartılar vardı. Problem çözüldü. Teyzeciğim geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Abi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet.
Sağ olun.